Siz Serdar'a diyorsunuz ki cuma günü yayından çık. Ablamın evinde kalırsınız. Ben Esra Hanım'a teslim ettim oğlumu. Benim çocuğumu size ben nasıl teslim edeceğim de göndereceğim?
Sizin oğlunuz küçük bir oğlan mı? otuz beş yaşında bir delikanlı yani bu her yerde kalabilir.
Hayır. O, hayır siz aileler aileler tanışmamış ki. Siz nasıl benim oğlumu evinize davet edebiliyorsunuz?
Ama çok yani çok acı, aceleci davrandı yani çok
Dedim ki e, bir gün dedim ablamlarda kalırız, eniştem de evdeydi.
Hayır bir gün değil.
E, İlla da gelecek de benim yanıma yatacak diye bir şey yok yani bunda.
Hayır. Ne demek o kadar ukala olma.
Öyle bir şey değil.
Ukala.
Ya Allah aşkına
Ukala olma.
Çok ayıp ya.
yapmayın ya. Benim e, geldiniz burada sadece benim üstüme geliyorsunuz. Susuyorum, susuyorum,
Hayır.
Hayır
susuyorum.
Siz de, sen de benim
diyor ki
Ağlamak da istemiyorum ve benim
üstüme geldin.
Elif,
annem de istiyor da.
Beni, beni bizi de izledi.
Elif, Elif şunu söylüyor.
Ben de izledim. Ben de komaya girdim.
Hani daha diyor e, sen demişsin ki bu süre içerisinde e, ablamlarda kalırsın, ondan sonra arkadaşlık yaparız demişsin.
Ah, e, şimdi şöyle söyledim.
Ablamlarda kal. Diyor ki benim oğlum başkasını daha tanımıyoruz
E,
Evet
etmiyoruz aileyi.
yani aslında
Esra Hanım. Ben bunu ilk
Neden gidip kalsın diyor.
dedim ki ablamla kalırsın dedim. E, ertesi günde yola çıkacaktık. Zonguldak'a gidecektik. Bunda ne var ki?
Evet. Evet. Biliyorum. Sen, ama bu olaydan sonra oldu. Sen önce Serdar'a diyorsun ki cuma günü şeyi çık, oradan çık, ablama kalırsın, hafta sonu gelirsin.
Ee, Serdar e, teyzeciğim bak gene teyzeciğim diyorum size.
E, ben de sana yavrum diye hitap ettim.
Ee, Serdar size benim konuştuklarımı e, gelip de söylememiş, gidip de başka şeyler atarak söylemiş yani.
İletmedim. Sö- Nasıl başka? Serdar'dan bir şey hiçbir şey duymadım ben.
Ay, gerçekten inanmıyorum.
Hayır, ben de inanmıyorum.
Esra Hanım bir saniye konuşabilir miyim?
Ben de seni bir yavrum gibi bilecektim.
Söz alabilir miyim?
Bir saniye, ben biraz önce ne anlattım?
Hayır.
Ağzınızdan çıkan kelimelere lütfen dikkat edin. Teyze diyor ki bazı şeyleri anladığım kadarıyla örf adetlere uygun yapılmıyor diyor. Gençler diyor kendi bildiklerini okuyorlar diyor. Sen diyorsun ki benim ailemde kalabilirsin, başımın üstüne yerim var diyorsun. Oradan çıkarız senin ailene gideriz. Ablanın da yapmak istediği şu. Önce diyor aileler bir araya gelsin, tanışsınlar.
Evet, evet, evet.
Kız isteme yapılsın, ondan sonra diyor.
yani öyle, öyle olsaydı daha daha şey yapar Esra Hanım yani şimdi yani
Ben de öyle diyorum Esra Hanım. Ben de onu diyorum.
Her ikiniz de diyor
Tamam da e,
Ben size...
başınızda buyruk hareket ediyorsunuz.
Serdar neden o zaman bana söylemedi?
Sadece size, sana kızmıyor, oğluna da kızıyor burada.
Ben size demedim mi telefonda?
yani acele, aceleci davrandık biraz biraz aceleci olduk.
Önce aileler tanışır. Siz bize gelirsiniz, biz size geliriz. Esra Hanım ilk şeyin inan öyle konuştum. Fakat bu şeyleri duyduktan sonra siz bir anne olarak siz ne yaparsınız? Ben